Bütünlük yazmaya her bir taşına. Devleti lider geliyor, lider geliyor. Ülkeme lider geliyor. Millet gerçek lider geliyor. Geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım. Harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek.
Şu an Türkiye'yi Türk-Kürt çatışmasının eşiğine getiriyorlar. Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar. Bir zamanlar tutturmuş. Diyor ki bunlar diyor Sivas'ın ötesine gidemezler. Niye gidemeyeceğiz? Orası Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları değil mi? Orası Türk'ün vatanı değil mi? İkide bir ağzına alıp bunu söylerken neyi kastediyorsun? Barzani'yi oraya getirince oraya sahip olacağını zannediyorsun. Değerli arkadaşlarım, Türkiye bölünmenin eşiğindedir. Buna çok dikkat etmek lazımdır. Bu iktidarın bu yanlışlığından döndürebilmenin yolu sokaklar olmamalı. Anarşi yolu olmamalı. Zaman zaman yaşadığımız darbeler olmamalı. Bu iktidar eğer millet iradesiyle gelmişse bunu tekrar millet iradesiyle gönderebilmenin bir yolunu bulmalıyız. Bu yol demokrasi içerisinde seçimlerdir. Eğer bu seçimlerde bugünkü siyasi iktidar gerekli dersi almaz, Türk milletinden uyarılı bir şekilde dikkati çekilmez ise bu yanlışlıklarına devam edecektir. Ve Türkiye Allah muhafaza bir iç çatışmanın eşiğine gelecektir. Bu toprakları koruyarak, küçülerek geldik, koruduk ve koruduğumuz yerde bir devlet kurduk. Kimse heveslenmesin, bu millet bu devleti böldürtmez, bu milleti parçalatmaz. Recep Tayyip Erdoğan, aklını başına al. Sen daha Türk milletinin şamarını yemedin. Yediğin zaman yerinden kalkamazsın. Aday olarak belirlenmiş ve takdim edilmiştir. Kalanlar da Allah'ın izniyle 8 Aralık'a kadar tamamlanarak İstanbul toplantısında kamuoyumuza adaylarımızı duyurmuş olacağız. Finike'ye gelişimiz sırasında Göstermiş olduğunuz yakın alakaya teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Önem vermeliyiz. Sadece belediye başkanı seçmekle kalmayan bu seçimler geleceğimizin de yol izini ortaya koyacaktır.